Reyhan sen delirdin mi? O adamın ayağına tek başına gitmen yetmezmiş gibi bir de yanına silah mı götürdün? Sen kendini mi öldürtmeye çalışıyorsun?
Kendimi korumak için aldım yanıma, ne yapsaydım?
Gitmeseydin Reyhan. Gitmeseydin ya da beni bekleseydin. Yani o katilin ayağına gidiyorsun. Gerçekten bu yaptıklarına inanamıyorum.
Ya o adam sadece benimle görüşmek istedi. Hepimiz için gittim oraya ben. Ailemiz için. Sen beni eleştireceğine önce kendine bak. Utanmadan bir de yanında getirmişsin bu kadını. Hala beraber geziyorsunuz.
Ya sen bu kadın falan ne diyorsun Reyhan ya? Ay yeterse yeter yani. Bir ağzından çıkanı bir kulağın duysun artık.
Seninle konuşmuyorum ben, muhatabım değilsin.
Ay ben de sana çok meraklıydım. Aslı sen benim muhatabım değilsin.
Reyhan ne olursa olsun bundan sonra o adamla tek başına görüşmeni istemiyorum. Bu kadar.
Ay bence boşuna endişeleniyorsun Metin. Yani onun Halit'le buluşmaya öyle korka korka gittiğini hiç sanmıyorum. Yani gayet hevesli gitmiş oturmuş işte karşısına.
Ne diyorsun sen be?
Kendisini feda edip böyle ailesi için bir katille buluşmaya giderken maşallah giyinip süslenmeyi de ihmal etmemiş böyle danteller falan.
Ne bakıyorsun öyle?
Ama bakılmayacak gibi değil maşallah. Vallahi ben yani bilmesem arka masanızda oturan bir kadın olsam bu kadın bu adamdan korkuyor demem. Ay ne kadar tatlı bir çift derim yani.
Kes sesini, iyice saçmalıyorsun Hülya.
Ay iyi tamam. Ama ben seni de anlıyorum aslında. Yani Halit tabii berbat bir adam ama yani onun böyle bir çekiciliği de vardır. Komik adamdır. Bir şeytan tüyü vardır onda yani. E sen de tabii yıllardır yalnızsın. Süslenip püslenip oturmuşsun karşısına farkında olmadan. Bilinçaltını yaptırdı herhalde sana bunları.
Sen bu işi kendinden biliyorsun bence. Sen çünkü bir erkek gördüğün zaman senin kafan başka türlü çalışıyor. Ama inan bana bütün kadınlar senin gibi değil Hülya. Ben hiç değilim. Benim tek amacım eski eşini ailemizden uzak tutmak. Kendinle karıştırma beni yani. Aa ama pardon. Eski eşin değildi değil mi? Siz hiç evlenmemiştiniz. Sen metrestin. Halit'in asıl derdi oğlunun yaralanmasının diyetini ödetmek değil bize. Oğlunu Biricik'le evlendirip servetimize çökecek. Ay Aras iyi ki gitti. Daha inmemiştir ama vallahi orada bile dikkatli olması lazım.
Eve gidince konuşuruz her şeyi.
Evet, her şeyi konuşmak lazım. Bilgilerimizi de bir tazeleyelim önce.
Ay Aslı aramış beni. Duymamışım.
Kapalı telefonu. Aa, uyudu mu acaba?
Hiç sanmam. Belki meşguldür.
İyisiniz çok şükür. Ne oldu Reyhan?
Konuştum adamla. Yani Metin'le beraber konuştuk. O da geldi sonradan. Para istemiyor. İkna olmadı.
Ne demek istiyor o zaman? İlla intikam mı?
Ya Aras ya da saçma sapan bir istek. Yani kabul edilebilir bir şey değil.
Siz söyleyin hele, belki verebileceğimiz bir şeydir.
Ailemizden kız istiyor ruh hastası.
Ha?
Ne? Yok artık. Kız mı almak istiyor?
Biriciği istedi.
Ne?
Ne?
Baba.
Kızım böyle bir şey kabul eder miyim? Saçmalama.
Ne saçma sapan bir istekmiş bu. Ne münasebet.
Halit sizin dünyanızdan değil Figen Hanımcığım, bir türlü anlamadınız. O her şeye cüret eder.
Biz de cevabını verdik Figen abla. Böyle bir şeyin söz konusu olamayacağını söyledik işte.
Aras nasıl?
Sabah yola çıkıyor.
Sabah mı? Öğlen çıktı evden. Niye hala gitmedi? Niye oyalandınız bu kadar?
Oyalanmadık. Şartlar öyle gerektirdi. Aras bizi bırakıp gitmek istemedi. Daha doğrusu Aslı'yı bırakmaya ikna olamadı bir türlü. Görüyorsun işte, kendisine bıraksak kendini öldürtecek.
Sonuçta gidiyor ama değil mi? Aslı nerede? Odasında mı? Ben bir ona bakayım.
Reyhan dur, bir konuşalım önce.
Tamam Figen abla, bir Aslı'ya bakayım geleyim konuşuruz.
Niye hiçbiriniz bir şey söylemiyorsunuz canım? Aa! Reyhan bir dur.
Aslı'yı göreceğim dedim.
Aslı odasında değil. Aras'la birlikte gitti.
Ne demek gitti? Nereye gitti?
Gitti işte. Ya niye anlamak istemiyorsun? Seviyorlar onlar birbirlerini.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Aslı? Aslı! Aslı! Aslı neredesin Aslı? Aslı! Aslı neredesin?
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Aslı bunu yapmış olamazsın. Bunu yapmış olamazsın. Aç şu telefonu. Aç şu telefonunu. Aç şu telefonunu.
Anneciğim. Anneciğim neredeydin bu saate kadar? Seni çok merak ettim.
Bu saatte nereden geliyorsun Meryem? O elindeki ne?
Bu. Bu senin bittiğinin resmidir Metin.
Ne demek oluyor bu?
Aslı! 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 Nereye götürdünüz onu? Söyle. Söyle nereye kaçırdın kızımı? Kızımı nereye kaçırdın? Söyle, hangi yalanlarla kandırdın onu?
Gelme be üstüme. Ne yalan söyleyeceğim ben ona? Yalan söylememe ne gerek var? Aslı Aras'ı seviyor. Kocaman kız ya, sana ne? Bir anla artık şunu.
Sen zehirledin benim kızımı.
Kızım deyip durma. Nasıl bir hastasın sen? Annesi değilsin sen onun. Para verdim diye kendini anne mi sandın? Değilsin onun annesi. Parayla annelik bu kadar olur işte.
Sen misin annesi? Sen çocuklarını terk etmiş, bırakmış gitmişsin defalarca. Şimdi mi anne olmak aklına geldi?
Benim hayatımı bilmeden benimle ilgili ahkam kesip durma. Beğensen de beğenmesen de benim annesi evet. Ben doğurdum onu be.
Yeter, ayırın şunları.
Sen anne falan değilsin. Hiç olmadın. Sen aklına girdin onun. Aklına girdin benim kızımın. Özellikle yaptın sen bunu, beni seçti diye dayanamadın sen.
Reyhan lütfen.
Seni seçmedi. Kandırma artık kendini. O Aras'ı seçti. Onunla gitti. Sen de hak ettiğini buldun işte.
Yılan! Onu getireceksin buraya. Onu buraya getireceksin. Bir daha da asla yüzünü göremeyeceksin onun.
Ne diyorsun sen be, ne diyorsun?
Siz de. Size acıdım, ben size evime aldım. Siz de hain annenizle arkamdan iş çevirdiniz.
Düzgün konuş. Sen!
Reyhan lütfen yeter artık.
Sen küçük.
Reyhan, Reyhan lütfen yeter artık.
Reyhan! Aslı'nın gitmesini ben istedim. Onlar ikisi gayet mutlular.
Bilerek yaptın. Onu gönderirken sana engel olmayayım diye. O katilin ayağına beni bilerek yolladın. Kızımı kandırmak için.
Aras başka türlü gitmez. Anla şunu.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Gitseydi kendi gitseydi. Bana ne defolup gitseydi, gitseydi.
Yazıklar olsun. Aras'ı hiç umursamıyorsun. Bu nasıl bir bencillik?
Aras tehlikede ama benim kızım hasta. Onu peşinden sürüklüyor. Asıl bu nasıl bir bencillik? Ya ona bir şey olursa orada? Sen benim kızımı harcadın. Hiçbiriniz onu benim kadar sevmiyorsunuz. Hepiniz bencilsiniz. Hiçbiriniz onu düşünmüyorsunuz. Ben düşünüyorum ama. Onu alıp geleceğim ben. Onu alıp geleceğim. Söyle Metin. Neredeler söyle, çiftlikteler mi? Ha söyle hadi.
Ruh hastası.
Söyleyemem Reyhan.
Ne olur Metin. Lütfen söyle, gidelim alalım. Hangi evdeler?
Bizim evlerden birinde değiller ama güvendeler. Lütfen merak etme.
Ha, nasıl emin oluyorsun bu kadar güvende olduklarına? Nasıl?
Reyhan, Rıza'nın evlerinden birindeler ama yerlerini kimse bilmiyor, tamam mı? Lütfen artık sakin ol ne olur.
Tamam, tamam, tamam gidelim alalım. Gidelim alalım ne olursun Metin, lütfen gidelim.
Bak Reyhan, Aslı ile Aras yarın gidiyorlar. İkisi de isteyerek gidiyorlar. Tamam, Aslı da isteyerek gidiyor. Lütfen artık kabul et ne olur.
Söyle bana, söyle, yalvarıyorum. Yalvarıyorum ne olur.
Yapamam. Yapamam. Ne olur. Ne?
Bırak beni, bırak, bırak, sakın dokunma bana. Kızımı bulacağım ben. Size rağmen bulacağım onu.